Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere soframızın baş tacı sıcacık mis kokulu ezogelin çorbası hazırladım. Tadı kıvamı tam yerinde, tek başına da gayet doyurucu ve besleyici bir çorba tarifim oldu arkadaşlar. Nasıl hazırlamışım? Hadi beraber izleyelim. İyi seyirler. Yarım çay bardağı ayçiçek yağım var arkadaşlar. Bunu tencerenin içine boşaltıyorum. Burada zeytinyağı, tereyağı hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Ve bir küçük boy soğan, bir diş sarımsağı ince ince doğradım. Bir çay bardağı kırmızı mercimeğim var. Ve bir çay bardağı pirincim var. Ve bir çay bardağı bulguru. Bunları da güzelce bir yıkayacağım arkadaşlar. Suyu bayağı duru olana kadar güzelce yıkayalım. Ve soğanlarım kavruldu. Şimdi içine bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçamı da güzelce bir kavuracağım. Salçamızı güzelce kavursak yemeğimiz ya da çorbamız gayet lezzetli olur arkadaşlar. Ve kavrulan salçamın içine yıkadığım bulgurumu ve pirincimi ekliyorum. Ve kırmızı mercimeğimi de ekliyorum. Bunları yaklaşık bir dakika kadar karıştıracağız, kavuracağız arkadaşlar. Güzelce kavurursak çorbamız gayet lezzetli olacaktır. Evet, şimdi sıcak suyumu ekliyorum. beş su bardağı sıcak su ekledim arkadaşlar. Kırmızı mercimeği, bulguru ve pirinci güzelce yıkarsak çorbamızın rengi de gayet güzel ve canlı olacaktır. Ve suyumu da ekledim. Şimdi şöyle bir karıştırıp bakacağım kıvamına. Ve şimdi baharatlarımı da ekliyorum arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, çay kaşığın ucuyla kimyon ve çay kaşığın ucuyla karabiber ve e, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Onu da ekliyorum. Nanemi eklemiyorum. Çorbamın kararmasını istemediğim için nanemi e, çorbamın pişmesine yakın ekleyeceğim. Baharatları kendi damak tadınıza göre az ya da çok ekleyebilirsiniz. Şimdi çorbanın altını kısacağım. Ağzını da kapatacağım. Ocağımın en küçük gözünde ve e, kısık ayarda otuz dakika kaynattım arkadaşlar. Arka tarafına, orta gözüne size göstermek için aldım. Kamera e, burayı daha güzel çektiği için.
Ve kıvamına baktım. Şu anda çorbamızın suya ihtiyacı var. Kıvamı katılaşmış. iki su bardağı tekrar sıcak su ekliyorum. Ve tekrar ocağımın küçük gözüne alıyorum. Ağzını da tamamen kapatacağım. Ve altında kısacağım. Bir yirmi dakika daha kaynayacak arkadaşlar. Toplamda elli dakika çorbamı pişirdim. Ve şimdi şöyle bir tekrar kıvamına bakıyorum. Şu anda elli dakika oldu arkadaşlar. Ve şu kıvam gayet güzel. Size katı gelirse biraz daha su ekleyebilirsiniz. Şimdi yarım limon suyumu ekliyorum. Ve nanemi ekliyorum. Ve bir dakika kadar çorbamı tekrar kaynatacağım. bir iki dakika kaynayan çorbamız servise hazır arkadaşlar. Siz sabahtan çorbayı hazırlarsanız bekledikçe kıvamı koyulaşacak, katılaşacak. Bir su bardağı suyu fazladan ekleyebilirsiniz. Ya da diğer güne kaldığı zaman da katılaşacak. Ee, diğer günde tekrar kaynamış sıcak su ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çorbamın içine un eklemedim. Zaten gayet kıvamlı bir çorba olduğu için una ihtiyaç duymadım arkadaşlar. İsterseniz un da altında yağ ile kavurabilirsiniz. Ve çorbam hazır. Gayet güzel, kıvamıyla, lezzetiyle muhteşem bir çorba oldu. Deneyecek arkadaşlara afiyet şifa olsun diyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.